Değerli arkadaşlar merhaba. Emre Çimen ben. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. İyisinizdir. Ben de iyiyim. Benden şey istiyorlar. Aa, dört nala videosu, dört nala videosu. O zaman dört nala videosu gelsin. Şimdi bir geceyi bir tımar yapalım beraber. Sonra ee, eğerini takalım. Başlayalım. Şimdi bir hatta şeyimiz de e, bir abonemiz de demişti ki geceyi tımar yaparken işte şey anlatır mısın? Geceyi nasıl aldım? Videosu var gerçi. Aldığım videosu falan var ama olsun, şöyle kısaca tımar ederken bilgi vermiş olalım. Şimdi geceyi Ordu Ünye'den aldım. Ünye Belediyesi'nden, belediyesinin e, tesisi vardı. Orada duruyordu gece. Bir bayan arkadaşımızdan aldım. Gece bildiğimiz bir attı. Bildiğimiz bir at olduğu için zaten geceyi tercih ettim o zaman. Bir de geceye vuruldum yani. Gerçekten vuruldum. Güzel. Benim yakışıklı oğlum. Yaramaz ama çok yakışıklı. Geceye vuruldum yani. Geceyi almış oldum. Ordu Ünye'den. Atlarla bağım da benim. Küçükken babaannemin dayısının atı vardı. Onun ismi de Çeçe Hüseyin. Rahmetli oldu. Bu Ahmet var ya bizim. Ahmet'in dedesi. Ahmet, Burak benim arkadaşım. Çocukluktan beri onların atıydı. Zaten.
Arı saldırısı.
Hay, hay senin olsun.
<laughs> Ufak bir.
Onların atıydı. Bu benim çocukluktan beri olan arkadaşım, kardeşim Ersoy. Bir gün ata bindi. O zaman atta semer var. Ee, semerli bir at, eğerli bir at değil. Kocaman. Zaten semer kocaman. Şey yaptı. Dedi bana ki bin ata da şey e, gezdireyim ben seni tutacağım dedi önden. Ben de bindim. Güvendim tabii Ersoy'uma. Bindim. Ben biner binmez atın poposuna vurdu. E dedi, at bir başladı koşmaya. Allah benim üzerimden. Korkudan ölüyorum. Neyse. Şey yaptık. Dur oğlum.
Ee, at beni aldı götürdü tabii. Kaçırdı. Tabii bu biraz ilerledikten sonra ya bir baktım bu güzel bir şey. <laughs> Güzel bir şeye benziyor. Güzel oluyor yani. Osman dikkat et. Çift atmasın. Güzele benziyor dedim. Sonra şeyi sağlamaya başladım. Emniyeti sağlamaya başladım üzerindeyken. Sonra benim hoşuma gitti tabii. Burak ben Ersoy. Hoşuma gitti. Daha inmiyorum üstünden. Ben de bu sefer başladım gezmeye. Bir aşağı bir yukarı geziyorum atla. Şey yaptım. Ee, Burak tabii küçüğüz biz bu arada. Bayağı küçüğüz. Burak tabii diyor ki ya Emre dedem beni öldürecek işte. Ahırdan gizli aldık zaten atı. Şey yap in. Diyorum daha iner miyim? İnmeyeceğim anası. Ben de inat değil mi? İnat da bir Murat da. Atın o zaman tırnağı kırılmıştı yani. O kadar binmiştim ata. Öyle başladı at serüveni. Sonrasında yine Ersoy, Ersoy'la beraber e, Bayburt'a giderdik biz. Bayburt'ta çiftlik vardı bir arkadaşımızın. Oraya giderdik, orada binerdik. Efsane diye bir at vardı. Ama harbi efsaneydi yani. At çok güzel davul zurna oynardı. Böyle müziği aç başlardı oynamaya ama bizi var ya yani bizi o kadar şey yapardı ki, hoş ederdi ki. Çok hoşumuza giderdi onun o hali. Hatta o zaman Ersoy onu aldı. Ee, Kocaeli'ne götürdü. O da ilk kendi atını aldı. Ee, sürekli bakmak için. Sonra at Kocaeli'nde e, vefat etti. Çok yaşamadı o at. Artık nazar aldı diyeyim. Kiminin inanışına göre nazar olur. Kiminin inanışına göre ot olur. Adam ot yedirmiştir. Sen arpa yedirmişsindir ata. At ona alışkın olduğu için dur oğlum dur dur. At ona alışkın olduğu için o ona zarar verir. O yüzden at öyle rahmetli oldu. Derken benim de at serüvenim başladı. O atla beraber Ersoy'un da at serüveni başladı. Sonra zaten Ersoy geliştirdi işi. At alıp satmaya başladı. Biz de binmeye başladık. Almaya başladık ama biz alım satım yok. Sadece sevgi var bizde. Binme var. Böyle yakışıklı bir çocuk var.
Geçen seferki videoyu da izlediyseniz attığım atlarla saferi iki olan. İki defa düştüm Dalic'inden. Dalic'ini sattık bu arada. Satıldı bu arada yani sattık. Dedim. O da süratli bir at dedim. Satılmadan lan iki tur daha atalım şundan yani hani süratli at. Oh. Atalım. Ama sağ olsun. Orada bir atla niyeyse bir gerginleştiler. Beni iki defa üzerinden attı. Evet. Şimdi şu malzememizi kaldıralım, eğerini takalım. Arkadaşlar geceye yeni kırmızı kombine eğer takımı aldım. Hatta kısa videosunu, short videosunu çekmiştim. Soranlar da oldu ki hani niye abi şey yapmadın daha, onunla bir video yaparsın dediler. Şimdi onu şu an geceye takmayı düşünmüyorum. Neden? Söyleyeyim. Ee, şundan dolayı, çünkü o da pis olsun istemiyorum açıkçası. Bir kurtuluşumuz var. Kurtuluşta onu bir süslemeyi düşünüyorum çünkü. O yüzden o zamana kadar takmayacağım. Hatta yani böyle daha özel zamanlarda diyorum. Onu kullanayım, çok pis olmasın çünkü. Burada zaten bu eğer güzel bir eğer. Burada zaten şey oluyor, o da yakışıklı damatlık gibi. Ah, düşünelim. Evet. Onu o da damatlı olarak kalsın. Evet. Evet şimdi. Oğlum. Sen babayı mı ısırıyorsun ya? Hiç yakışıyor mu bu çocuğa böyle şeyler? Vallahi yakışmıyor ya. Gece. Benim oğlum, tatlı oğlum. Gel bakayım. Gel paşam benim. Hadi gezeceğiz, gezeceğiz. Hadi.
Aferin. Aferin benim paşama. Vay. Vay benim oğluma, benim yakışıklıma. Dur saçlarını düzelt. Yakışıklı uşak ol. Seni seven çok var biliyor musun? Gerçekten. Seni çok seviyorlar. Diyorlar ki illa gecenin videosunu at. Geceyi görelim. Biz geceyi hatta diyorlar biz gece için geldik. Ya. Benim için gelen yok, senin için geliyorlar. Ama benim için de gelen var ya. Görkem var. Ayberk var. Sağ olsun kardeşlerim. Çok çok candan insanlar ya. Görkem Erzincanlı. Erzincan'da yaşıyor. O öyle kıyamet ediyor ya. Gerçekten o kadar mutlu oluyorum ki. Dur oğlum. Dur bakayım. Aslanım. Dur. Dur oğlum. Dur oğlum. <laughs> Ya bir video vardı ya. <laughs> La Ato.
Kafa atıyor bu.
Ato bu kafa atıyor Ato. Osman.
<laughs> Abi.
Videoyu durdur burada. Kameralar yukarıda. İki kamera daha ekleyelim. Şimdi şöyle yapalım. El kamerasını ben alayım elime. Aksiyon kamerasını yolun ortasına kuralım. Diğer kamerayı da açılı kuralım bir tarafa. Öyle bir koşu videosu yapalım. Öyle başlangıç yapalım. Alayım ben şimdi. Evet. Hadi bakalım gel Osman. Şimdi yavaş yavaş gece yavaş. Yavaş. Arkadaşlar gece turbo gibi. Şey istiyor. Biner binmez uçmak istiyor. Öyle yavaş yürüyeyim, yürüyeyim. Yok, hep koşmak istiyor. Şimdi kamerayı ayarlayalım. Açısını. Bir tane yerden çekim yapan olsun. Bir tane açılı yapalım. Yerden çekelim. Oy. Oğlum az yavaş da. Şu hız yani ne hızlı ne yavaş ya. Üzerinde zıplama olay çok. Kelebeğe bakın. Anam. Anam sen ne soğukta yaşıyorsun? Bizle beraber geliyor. Görmüyor musun? Yavaş ol oğlum. Sarı bir şey. Şimdi. Bekle. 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 Bekleyelim. Evet değerli arkadaşlar. Uçuşa hazır mıyız? O zaman uçalım. Ya! Ya! Hadi bakayım.
Ya! <laughs> Çok iyiydi. Yavaş. Oy. Oy, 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 oy. Tamam dur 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 dur. Dur oğlum. Tamam dur dur. Dur. Dön. Yavaş. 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 Yavaş, çok güzel. Süperdi ama. Yavaş. Yavaş gece. Şimdi bir turda Osman yapsın. Ben onu çekeyim. Sonra bir tur daha ben yapayım gibi. Bu arada GoPro'nun, ya GoPro dediğim aksiyon kamerası şeyi, e, hafıza kartını unutmuşum bilgisayar üzerinde. Bundan çıkarmışım. Şey yaptım. Onu kuramadık. Bir tane iPhone telefon vardı. Onu yolun ortasında feda ettik. İnşallah bir şey olmamıştır. Olduysa da gecenin canı sağ olsun. Kırıldı mı telefon? Ha iyi.
Ama şurası önceden varsa.
Hangisi?
Şurası.
Ha, orası kırılmış.
Kırılmış, vurdu mu?
Olsun, canı sağ olsun. Bilmiyorum, demek vurdu. Bilmiyorum. Önemli değil. Şimdi gel sen sür, ben çekeyim seni.
Sen sür biraz, videoyu devam ettir.
Ha öyle mi? O zaman sen şunu al. Şimdi ben şuradan bir geleyim, sen bundan da çek beni, olur mu?
Olur.
Hadi bakalım. Gel. Haydi oğlum. Haydi yavrum. Hop hop hop. Haydi yavrum.
Çok güzel gitti.
Osman. Ne sardı ama Osman.
Evet.
<laughs> Ah. Tamam. Hay benim aslan paşam. Benim aslanımdır o, babayı da hemen ısıtır. Aslanım aslanım yiğidim benim maşallah subhanallah sana. Ah! Çok canım acıdı lan dur. Şu aç. Bunu yerim onu ben. O benim paşamdır o. O benim oğlumdur. Has oğlumdur benim. Osman hadi bakalım, aldım enerjisini biraz.
Hadi bakalım.
Hadi bakalım ver. Patla. Ah! Oğlum dur ısırma yeter. Dur gece. Hayır dur. Hey yavrum Osman Reis.
Uzun zamandır bilmiyorum.
Senin baban da matçıydı oğlum. Abin atçı da.
Abim atçı.
Şimdi reisim alttan gel istersen.
Hadi bakalım.
Hadi bakalım.
Biraz ısınayım ama.
He tamam. Sen ısına dur, ben sohbet edeyim.
Tamam.
Bakayım arkadaşlar beni beğenmiş mi? Şurada, şurada virajı var ya. Gece zor aldı böyle. Az kalsın ee, dağa çarpacaktık, yatacaktık yani. Evet. Dört nala videosu gelsin. Dört nala videosu geldi. Sevgili kardeşler, arkadaşlar, abiler, büyükler, küçükler. İzleyen tüm dostlara selam olsun. Teşekkür ediyorum. Şurası var ya. Şurada ayağı buraya geldi. Burada virajı zor aldı. Bir de şurada. Şurada virajı zor aldı. Niyeyse şey geliyor. Biraz daha açı vermemiz lazım ona. Hallederiz. Şimdi Osman'ın çekimi yaptı. Bir de ben çekim yapalım. Bakalım hangi, hangimizinki daha güzel olacak. Buna siz karar verin. Yorumlarda belirtin. Osman mı ben mi? <laughs> Osman da bu arada sevdiniz mi kardeşim? Adamdır o da. Evet geliyor şu an.
Hay yavru! Haydi!
Ulan çok yanlış yerde durduk. <laughs> Gece. Lan yerim onu ben ya. Üstüme çıkacak. Gördünüz mü nasıl manevra yaptı ama? Arkadaşlar attan düşen ölmez derler ya, eşekten düşen ölür. Hakikaten öyle.
Paris koşuyoruz. Paris çıktı önüne. Şey pardon, koşmuyoruz. Özür dilerim. Bahçede gece açık. Paris'te hemen hareketlendi, böyle bir şımardı. Geceye doğru şey yaptı. Koştu. Gece tam böyle Paris önümdeydi. Gece son anda atladı üzerinden. Yani böyle o kadar dikkatli ki atlar. Şu bahçenin içinde koşuyor ya, ağaçlar var. Hangi ağaçtan nereden nasıl sıyrılacağını hemen biliyor. Çok güzel bir şey var yani. Osman Reis.
Roket.
Süper. Osman bir daha gel, bir de bu taraftan alacağım.
Geliyorum.
Süper oldu. Bak şurada her zaman elin tetikte olsun, frende olsun. Niye? Belki araba çıkabilir. Yani bir ihtimal.
Hem yok şeylerde dönemeclerde fazla dönemiyorum.
Anlatabildim mi? Heh. Bir virajlarda.
Virajlarda aynen keskin giriyor. Az önce de az daha düşüyordum.
Evet. Çok sert. Niye düşüyordun ama biliyor musun?
Çok sert.
Ben oradaydım ya.
Evet.
Bana çarpmamak için manevra yaptı bir anda.
Bir de aynı. Bir de sana çarpacak diye çok korktum ya.
Ya. Onu ben yerim. O babanın oğludur, paşasıdır o.
Dikkatli ol sen de.
Tamam. Paşa ya, yemin ederim. Hep koşayım istiyor, hep koşayım istiyor. Hiç böyle şey yok. Mübarek şey ya. Maşallah, subhanallah. Maşallah da demeyi unutmayın yorumlara. Size zahmet. Yani sevdiyseniz sevdiğinizi belli edin ya. Hayat böyle değil mi? Hepimiz böyle olmalıyız. Geliyorlar. Hadi. Ya! Süper. Benim paşamın nal izleri. Tıkıdık tıkıdık tıkıdık. Şimdi bir iki tur daha binelim. Ondan sonra yürütelim. Terimiz soğusun.
Şimdi şu an çok fazla koşma aşkı var.
Acayip ya şu an, evet.
Acayip enerjisi var. Zor dizginliyorum ama alıştım.
Sıra bende. Sıra bende reisim. Bir tur daha bineyim, sonra sen istersen bin.
Hadi bakalım. Hadi bakalım.
Gel bakalım.
Nasılız ama? Fişek. Aa! Şu an beni sırtımdan vuruyor. Bu böyle bak. Bak şimdi bak izle. Sürekli ısırır. Ama diyorum ya artık bana önemli değil. Artık benim için önemli değil. O benim babam, o benim. O benim paşam. Ah, ısırma. Baba yer böyle bu. Yesin. Yesin. Ha kolumdaki morlukları göstereceğim size bir yere. Ama feda olsun. Hiç önemli değil. Babanın aslanıdır o. Değerli arkadaşlar. Videoyu burada bitirelim. Şimdi biz geceye yürüme e, götürelim. Terisi olsun. Sizden rica ediyorum. <laughs> Abone olup like atmayı lütfen unutmayalım. Rica ediyorum sizden. Destekler biliyorsunuz önemli. Allah'a emanet olun. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşürüz. Sen namussuz. Hadi bay bay yap. Hadi bay bay yapalım. Kaldır. Bay bay. Aferin benim oğlum.